Aksaray'da uyuşturucu tacirlerine yönelik 5 günde yapılan operasyonlarda 27 şüpheli gözaltına alınırken 6 kişi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Operasyonlar Aksaray merkezde gerçekleştirildi. Edinilen bilgiye göre uyuşturucuyla mücadele çerçevesinde birçok çalışma yapan İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekipleri, Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde yaptığı çalışmalarda 27 şüpheli hakkında takip ve inceleme başlattı. Yapılan inceleme ve takibin ardından operasyon için düğmeye basan NSM ekipleri 5 gün içerisinde yapılan operasyonlarla 27 şüpheliyi gözaltına aldı. Şahıslara ait ikamet ve üzerlerinde yapılan aramalarda 449 adet uyuşturucu hap, 90,72 gram sentetik kanabinoid, 15,84 gram kubar esrar, 7,59 gram metamfetamin, 5,50 gram amfetamin ele geçirildi. Gözaltına alınan şüpheliler sorgulanmak üzere İl Emniyet Müdürlüğü'ne götürülürken buradaki işlemlerinin ardından Aksaray Adliyesi'ne sevk edildi. ÖTD, YA, HHK, SV, İİ ve SB isimli 6 şüpheli şahıs tutuklanarak cezaevine gönderildi.